Yaklaşık 6 yıl önce iyi niyetli bir şekilde 163 üyeyle kurulan kooperatif, Küçük Sanayi Sitesi Yapı Kooperatifimiz şu anda 136 üyeyle devam etmekte. Her genel kurulda, mali genel kurulda 2 senede bir yapmazsam istifa edeceğimiz diyen Derviş Başkanım her ne hikmetse gölge başkanlık yapmakta. Yaklaşık şu 6 seneden beri yapılamayan, üzerinde bulunduğumuz küçük sanayi sitesi yapı kooperatifine ait arsada durumumuz göz önleri, hayvanların otlatıldığı bir alan haline dönmüş durumda. Yaklaşık 4 ay önce istifa eden Derviş Başkanımız ne hikmetse 5. ayın 6'sına yapılacak olan mali kongrede tekrardan aday oldum. Yaklaşık 6 seneden beri belediye ile olan problemlerini bir türlü diyorum hayata geçiremeyen Derviş Başkanım istifa etti. El birliğiyle yönetim kurulu üyeleriyle birlikte 6 seneden beri yaptıramadığı bürokratik işlerlerin tamamını yaptırıp Ticaret ve Sanayi Bakanlığı'na teslim ettik. İhale aşamasında olan yapı kooperatifimiz şu andaki durumu bu. Ancak Küçük ve Sanayi ve Ticaret Bakanlığı'na ulaştıktan sonra Derviş Başkanımıza bir şeyler olmaya başladı. Her zaman ben yapacağım, yaptıracağım havasına girmesi suretiyle şu anda genel kurulumuzu kitlemiş vaziyette. Eksik evrak nedeniyle geri dönen küçük sanayi sitemizin 5. ayın 6'sında yapılacak genel kurulunda Derviş Başkan'ın aday olduğunu öğrendik tekrardan. Kendisinin 6 senede yaptıramadığı bütün işlemleri biz 4 ay gibi kısa bir sürede yapıp bütün şeyleri çıkarttık, hazır ettik ve Sanayi Bakanlığı'na sürdük. Ama ne yazık geldiğimiz noktada genel kurul kilitlenmiş vaziyette. Şu anda bu aşamadan sonra yapılacak fazla da bir şey yok aslında. Pandemi dolayısıyla da diyorum genel kurulumuz ertelendi. Bizim niyetimiz halis. Biz inşallah bu ilk seçimde başkanlığa ekibimle birlikte talibim. Yaklaşık 6 seneden beri yapılamayan bütün hizmetleri ihale aşamasında olan Sanayi kooperatifimizi bütün işlemlerini hızlı bir şekilde yaptırıp, ihalesini yaptırıp en kısa zamanda yatırıma dönüştürüp üyelerimizi güzel, nezih ve sağlıklı ortamlardaki iş yerlerine kavuşturmayı düşünüyoruz. Bu bağlamda üzerinde bulunduğumuz arsa üzerinde 140 adet dükkan inşa edilecek. Esnaflarımız perişan. Pandemi döneminde durmadan rızkını temin etmek için uğraşan küçük esnaflarımıza durmadan diyorum icra yoluyla ödemelerini ve aidatlarını ödemeleri konusunda hızlı bir şekilde ne hikmetse gönderiliyor. Küçük esnafımız taciz edilip dükkanları da elinden alınıyor. Zaten meydanda dükkan yok diyor vatandaş. Bir de aidat ödüyorum, bir de toprak parası ödüyorum. Bütün ödemelerini yapmıyor ve durmadan dükkanlar el değiştiriyor. Adeta diyorum küçük sanayi sitesi kooperatifimiz dükkan borsası haline geldi. İnşallah yapıldığı ihalemizi, eksikliklerimizi gidereceğiz. Küçük sanayi sitesi yapı kooperatifimizin ihalesini yaptıracağız ve en kısa zamanda diyorum üyelerimizin hizmetine sunacağız. Bu bağlamda bizim işlerimiz bitecek mi? Bitmeyecek. Daha da diyorum ileriye götüreceğiz. Hizmet etme adına daha da büyük projelerimiz olacak inşallah. Sadece dükkanları yapıp teslim etmeyle bu iş bitmeyecek. Daha da değişik projelerimiz olacak. Onları da ileriki günlerde arkadaşlarımıza peyderpey halinde sunacağız. Benim üyelerden istirhamım şudur, üye olan arkadaşlardan. Arkadaşlar, 6 senede yapılamayan işleri biz 4 ayda yaptık ve belediyeden çıkarttık ve Sanayi Bakanlığı'na teslim ettik. Her 2 senede bir yapmazsam istifa edeceğim diyen eski başkanım tekrar aday olduğunu öğrendim. Ben de adayım. Niyetim halis. İnşallah ben ve arkadaşlarımla birlikte biz bu işi başaracağız. Bu küçük sanayisi diyorum, arsa üzerinde bir yer olmaktan çıkıp cazibe merkezi haline getireceğiz. Bu bağlamda arkadaşlarımın diyorum oy verirken ellerini vicdanına koyup oylarını öyle kullanmasını istiyoruz. Bu 2021 yılı bütçesine alınmış vaziyette şu anda ihale aşamasında. İnşallah diğer eksikliklerini giderip ihale Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'ndan ihale ettirip en kısa zamanda dükkanlarımızın inşaatını başlatmak istiyoruz. Şimdi ihale aşamasının süresini bilmiyorum. İhale aşaması devlet destekli olduğu için kısa sürede, yaklaşık 2 yıl gibi kısa bir sürede ben biteceğine inanıyorum. Bizim niyetimiz halis. Bizim burada çeşitliliğimiz küçük sanayi sitesinde çeşitliliğimiz ne kadar çok olursa buranın gelişimi de o kadar güzel olur.
Tamircisi faydalanacak, tornacısı faydalanacak, hırdavatçısı faydalanacak, boyacısı faydalanacak, otocusu faydalanacak. Çeşitlilik ne kadar çok olursa bizim zenginliğimiz olacak küçük sanayi sitesinde. Ama geldiğimiz nokta şu, zaten garibanın bağrı yanık olur. Garibana diyorum icra kağıdı geldiği zaman zaten korkuyor. İki tane, üç tane geldi mi? Zaten diyor ya arsadan öteye gitmedi. O birikimimizi de ona verdik. Ha ben şunu da söylüyorum açık ve yüreklilikle. Şu anda ödediğimiz paraları bu arsaya yatırmayıp da diyorum altına falan başka bir döviz aracılığıyla değerlendirilmiş olsaydı 5-6'ya katlayacaktı. Ama şu anda geldiğimiz durum tebligatları gönder, esnafın elindeki dükkanı al, ucuz yollu, ucuz yollu al. Zaten o da o zamanki ödediği paradan daha az alıyor. Garip bir durum var. Dükkan borsası oluşmuş durumda adeta. Ucuz yollu dükkanları kapatıp kendiler alıyor. Yani başka diyeceğim bir şey yok. Biz buraya geldiğimiz zaman inşallah bunların önüne geçeceğiz. Niyetimiz halis. Burası bir arsa olmaktan çıkacak. Küçük sanayi sitesinin arsası olmaktan çıkacak. İnşallah bura bir cazibe merkezi olacak. Çeşitliliğimiz de bizim genişliğimize yansıyacak inşallah.